İlk atışı isabetliydi Devin Booker'ın. ikide iki ile ayrıldı çizgiden Devin Booker.
Kapı yalnız hala kapanmış değil.
Schroeder. Jae Crowder rahatsız etti LeBron'u. sekiz saniye var hücum sesinin dolmasına. LeBron maç topu. LeBron James.
Maç. Maç topu, maç topu böyle oynanır.
Lakers bir bire doğru ilerliyor. Booker faulü aldı. İki serbest atış gelecek Booker'dan. LeBron playoff'a taşıyan isabeti kaydetmişti Warriors'a karşı. Burada da maçın çok kritik bölümünde sahneye çıktı.
Play-in maçında Stephen Curry'e Stephen Curry'lik yapıp üç sayı çizgisinin iki metre gerisinden maçı bitirmişti. Bu maçta da Devin Booker'a Devin Booker'lık yaptı aslında. Maçın genelini Devin Booker profilinde oynadı.
Ve işte görüyorsunuz. Ya Crowder perde altında kalıyor pozisyonda. Ayton zaten çıkmıyor.